Herkese merhaba. Bu videomuzda alçak ve yüksek basınç alanları ile ilgili rüzgarın oluşumundaki mum deneyi üzerinde duracağız. Şimdi öncelikle bu mum deneyine geçmeden önce sizlere ufak birkaç hatırlatma yapmak istiyorum. Şimdi çocuklar, alçak basınç alanının oluşmasının sebebi ısınan havanın yukarıya doğru yükselmesidir. Yani burada hava yukarıya doğru yükselir ve bıraktığı ortamda alçak basınç oluşturur. Alçak basınç oluşturduğu için, yani burada aslında biz yükselici ya da yükseltici bir hava hareketi olduğunu söyleyebiliriz. Yani alçak basınç alanında ısınan havanın yukarıya doğru çıkması sebebiyle yükselici hava hareketi bulunur. Yükselici hava hareketi vardır. Yüksek basınç alanlarında ise çocuklar, soğuyan hava aşağıya doğru iner. Çünkü havanın yoğunluğu artmıştır. Şöyle söyleyebiliriz. Basınç farklarını oluşturan en temel şey çocuklar havanın yoğunluğudur. Yani sıcaklığın değişimi havanın yoğunluğunu değiştirdiği için alçak yüksek basınç alanları oluşur. Yani sıcaklığın aslında burada alçak yüksek basınç alanı oluşturmasının sebebi de sıcaklığın havanın yoğunluğunu etkiliyor olmasıdır. Burada havanın yoğunluğu azalır. Isınan hava yoğunluğu azaldığı için yukarı doğru çıkar, yükselici bir hava hareketi yapar ve bu geride bıraktığı ortamda bir alçak basınç oluşturmuş olur. Soğuyan havanın yoğunluğu artar. Artık hava bulunduğu katmanda asılı kalamaz, aşağı inmek ister ve soğuyan hava aşağıya doğru indiği için, yani alçalan hava burada yüksek bir basınç alanı oluşturmuş olur. O yüzden yüksek basınç alanlarında da alçalıcı hava hareketi ya da alçaltıcı hava hareketi bulunur. Alçalıcı hava hareketi vardır. Yani bize herhangi bir soruda örneğin yükselici hava hareketinin olduğu bölge dediğimiz zaman yüksek kelimesini hemen yanılmayacağız. Tam olarak ne demek istediğini anlayıp yükselici hava hareketi, ha demek ki burası alçak basınç diye yorumlamamız gerekir. Yeryüzündeki, yani alçak basınç alanlarının olduğu bölgede yeryüzündeki hava hareketi çevreden merkeze doğrudur. Yani burada bu kısımda alçak basınç alanı oluştuğu için çevreden merkeze doğru bir hava hareketi oluşur. O yüzden burada diyoruz ki çevreden Çevreden merkeze doğru. Ne yapar? Çevreden çocuklar, bu tarz şeyleri görmüşsünüzdür şekilleri. Yani şöyle çevreden merkeze doğru okların merkeze yöneldiği bir gösterimde yapılabilir. Yüksek basınç alanlarında ise burada hava yoğunlaştığı için burada bulunan fazladan hava ne yapar? Çevreye doğru gitme isteğinde olur. Çünkü biliyoruz ki her zaman rüzgar yüksek basınç alanlarından alçak basınç alanlarına doğru hareket eder. O yüzden yüksek basınç alanlarının bulunduğu bölgede yeryüzündeki hava hareketi merkezden çevreye doğrudur. Merkezden çevreye doğrudur. Bu durumda da merkezden yüksek basınç alanı çevresine doğru bir hava hareketinin olduğunu gözlemleyebiliriz. Yani burada da okların içeriden dışarıya doğru olarak da ifade edilebilir. Şimdi bunları genel olarak hatırladıktan sonra bir de mum deneyimize bir bakalım. Evet çocuklar, mum deneyimizde biz aslında sıcaklığı birbirinden farklı iki ortam yaratmaya çalışıyoruz. Bu durumda ortamların sıcaklığı birbirinden farklı olduğunda bulundukları bölgedeki hava yoğunluğu da birbirinden farklı olacaktır. Çünkü şunu unutmayalım, basınç farkını oluşturan temel faktör hava yoğunluğudur. Yani sıcaklık hava yoğunluğunun farklı olmasına sebep olduğu için arada basınç farkları oluşur. Şimdi biz burada tek mumun olduğu yeri sıcaklığı az olarak ifade edebiliriz. Buranın da sıcaklığı daha fazla olarak ifade edebiliriz. Sıcaklık değeri daha doğrusu. Sıcaklık değeri az olan bölgeyi hani diğerine göre soğuk olduğunu, sıcaklık değeri fazla olan bölgeyi ise diğerine göre sıcak olduğunu söyleyebiliriz. Her zaman nereden nereye doğru esecektir rüzgar? Soğuk olan bölgeden daha sıcak olan bölgeye doğru esecektir. Şimdi çocuklar, sıcaklık fazla olan bölgede yükselici hava hareketi olur. Yükseltici hava hareketi olduğu için de burası ne olur? Alçak basınç alanı olmuş olur. Yükselici hava hareketi, yoğunluğu azalan hava ne yapar? Yukarı doğru yükselir ve burada bir alçak basınç alanı yaratır. Bakın burada hava yukarıya doğru yükseldiği için mum sayısının fazla olduğu bölümdeki mum alevlerinin herhangi bir yere yönelmediğini, yukarıya doğru gittiğini görürüz.
Sıcaklığı daha yani soğuk olan bölümde ise alçalıcı hava hareketi olur ve burada ne oluşturur? Yüksek basınç alanı oluşturur. Yüksek basınç alanından, yani her zaman yüksek basınç alanından alçak basınç alanına doğru hava yatay yönde hareket eder. Buna da ne diyoruz çocuklar? Rüzgar diyoruz yatay yönde hareket ettiği için. Burası ne oldu? Yüksek basınç alanı oldu. Yüksek basınç alanı oldu burası. Burası da alçak basınç alanı oldu. Ve her zaman rüzgar yüksek basınç alanından, yani havanın daha yoğun olduğu bölgeden alçak basınç alanına, yani havanın daha az yoğun olduğu yere doğru hareket eder. Yatay yönde oluşan bir hava hareketidir. Şimdi mumların alevine, yönlerine bir daha bir bakalım. Burada alçak basınç alanında yükseltici hava hareketi olduğu için buradaki mum alevlerinin yukarıya doğru olduğunu, yüksek basınç alanında ise diğer alçak basınç alanına doğru yatay yönde bir hava hareketi oluşacağından buradaki mum alevinin diğer daha sıcaklığı fazla olan yere doğru olduğunu görebiliyoruz. Yani az mumun olduğu taraftaki mum alevleri çok mumun olduğu taraftaki muma doğru yönelir. Çok mumun olduğu taraftaki mum alevleri ise yükseltici hava hareketi sebebiyle yukarı doğru hareket eder. Evet, umarım bu videoda size faydalı olmuştur. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.